Bu on milyon T L'lik ev, yüz milyon T L'lik ev, bu iki yüz otuz milyon T L'lik ev, bu da üç yüz elli milyon T L'lik ev. Türkiye'nin en pahalı evlerine bakacağız. Bütün evlere tek tek tepkimi göstereceğim. bir milyon T L'lik evle başlayalım. Fena değil. Mutfağı küçükmüş. Salonu sanırım burası. Hmm. Banyosu ortalama eve göre ve yatak odası. Bu kadar. bir milyon T L'ye bu kadar. on milyon T L'lik. Villa sitesinde ortak kullanılan bir havuz. Güzel bir bahçesi var önünde. Burada güzel kahve içip vakit geçirilebilir. Gayet tatlı, güzel bir alan. Salonu güzel. Çok geniş de olmasa da mutfağı küçükmüş. Merdivenleri fena değil. O ışıklar da yanıyor merdivenlerde. <laughs> Diz hizasında ışık sistemi koymuş. Bu da ebeveyn odası sanırım. Evet. Ve banyosu. Banyosu küçük. Bir eve on milyon T L verip küçük bir banyo ister miydim? Terası gayet hoşmuş. Direkt havuzu görüyor. Bu evi alır mıydım bilmiyorum ama yine de beğendim. otuz milyon T L'ye de böyle bir ev alabiliyormuşuz. Bu da elli milyon T L'lik ev. Güzel bir giriş var. Girdiğin zaman direkt yeşilliklerle karşılaşıyorsun. Bayağı bir villa var burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, yirmi dört villa. yirmi dört çarpı elli milyon
elli milyon burası bin kişi olsa.
dediğin zaman kaç para yapıyor? Bayağı bir para yapıyor. Giriş böyle karşılıyor bizi. Bence çok hoş. Böyle bir mutfak olması lazım. Salonu sıradan geldi bana. Ama yine de bu iç dizaynı da güzel, hoş. Güzel. Bunu beğendim. elli milyon. Ve yüz milyon T L'lik ev. yüz milyon T L'ye böyle bir manzaraya sahip olabiliyoruz. İç tasarımı gerçekten güzel. Şöminesi harika. Çok güzel tasarlanmış. Manzarası çok hoş. Asansör tabii ki olmazsa olmaz. yüz milyon verip asansör bir şey eksik hissedersin hep. Akşam da böyle gözüküyormuş. Arka bahçesi de harika. yüz milyon T L, yüz milyon T L'lik başka bir ev. Biraz daha yakından görelim. Girişi gerçekten güzelmiş. Evet, böyle bir giriş olması lazım. yüz milyon T L veriyorsan böyle bir girişe sahip olmak istersin. Gerçekten iç açıcı. Salonu geniş ve direkt terasa çıkabiliyorsun. Mutfağı da geniş. Böyle bir ada olması lazımdı. Sonsuzluk havuzu ve bu manzara gerçekten müthiş.
Çok hoş. Bu ev böyle uzun ince bir şekilde düzenlenmiş. Her odası manzarayı görsün. Ve bu da yüz yirmi milyon T L'lik ev. yüz yirmi milyon T L bu evi alır mıydın? Ben yüz milyon T L'lik bir önceki ev alırdım. yirmi milyona da <laughs> bahçe manzarası yemyeşil. Wow! Mutfak manzarası ve kış bahçesi muazzam. İçeriden dışarısı çok daha güzel gözüküyor. Çok geniş bir banyosu var. Ufak bir detay var. O da yüz yirmi milyon. Muğla'da yüz yetmiş milyon T L'lik ev. Güzel bir lokasyona sahip. Tepeye güzel bir noktaya ko-, konumlanmış. Havuzu güzel ve önünde tabii ki bahçesi. Güzel bir bahçeye açılıyor. Yatak odasının manzarası harika. Tasarım neyin nesi bilemedim. Çok kişiye özel tasarımlar. Odanın konseptini, havasını tamamen değiştiriyor. Bunu kaldırıp farklı bir şey koyduğunuz zaman ev bambaşka gözükebiliyor. Yani yeni sahibi bunu tabii ki de değiştirecek. yüz yetmiş milyon T L bu evi almazdım. Güzel bir ev ama bu evi almazdım. iki yüz yirmi milyonluk ev. Fenerbahçeli olsam bu evi alır mıydım? Bu manzara çok değerli. Bu İstanbul Boğaz manzarası. Bu kadar parayı veriyorsan özel zevklerim vardır. Küveti doldurup maç izlemek gibi. üç yüz elli milyon T L'lik ev. Manzara çok iyi. Havuzu, dış mekanı çok güzel. Manzarası güzel bir noktaya da konumlanmış.
Wow.
Game of Thrones'tan fırlamış gibi. Türkiye'deki en pahalı evlerden biri. Daha pahalı evler vardır. Benim seçtiğim pahalı evlerden. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutma.